Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her cetencüğünü sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış İmanet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından Top Güzel Yepyeni Kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalıma izlemeye devam edersiniz. Sizlerde de ile ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızda açı videolarımızı izlediğiniz için YouTube kanalımıza destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi varsanız değerli izleyiciler. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.